Cenazemin omuzlarında yazılı karabiber duası, rap kara haber selası, kalpte hep bir çare.
Tak geri canlarım. Video canlarım, bugün geçen gün reportladığım kişilerin ban yediğini göstermek için videoya girdim. Yani kimleri reportlamıştık yorumlarda hatırlatın. İki tane ırkçılık yapan çocuk vardı. Herhalde onlardan birisi ban yedi. Çünkü kötü oynayan birisini bilerek beslemeden reportladığımı pek hatırlamıyorum. Bu mutlu haberden sonra haydi videoya geçelim. Karşı takım niye böyle iyi geldi bir ya? Bizim takımda 300 gündür LoL oynamayan tayfa var bu arada canlar. Karşıyı derken şöyle, karşı mid jungle pire, bot pire de pire. Bizim takım da aynı şekilde mid jungle bot pire. Ama bizim takımdaki olayı hiç sevmedim. Mesela Garen sağ olsun Gültekin'e mid lane saldı. Ama Kai'Sa'da Garen'de böyle 170 gündür bir oyun oynamamış. Sonra bir girmiş 3 gün önce, şimdi bir daha girmiş tayfa var. Benim bahsettiğim şey geçen videoda zaten buydu abi. LoL hesaplarının silinmesiyle alakalı. Abi bu adamların dereceliye giriş yapamaması lazım. Yapsalar dahi sıfırlansın eloları, bilmem ne olsun. Çünkü 180 gündür LoL oynamayan adam 180 gün önceki kümesiyle aynı olamaz. Aynı oynayışı sergileyemez. Hatta çok daha kötü oynar çünkü 50 falan filan ısınmıyor daha adamın. Yani yüksek elo için bunların çözüm var ama böyle düşükten Smurf Q'dan elo kasacaklar için böyle bir illet var. Ve çok fazla gelip maçlarınızda şanssızlıklar yaşayacaksınız. Haydi bakalım hayırlısı. Bu arada Ghost'lu Kayn ama yenilmez. Yani nasıl bir şey yapacak acaba adam? Kayn OTP muhtemelen. Smurf maçlarının hepsini Kayn'la atmış. İki maçları Vayne var. Vayne'lerden nefret ediyorum ya. MR kasıyorlar. Zaten Q yemeleri çok zor. Uğraşan biz oluyoruz. O zaman bunu alıp base atacağız ya bu maç. Aa, Kayn'a bak. Çok güzel. Yerine de gideriz biz. Bu arada biz Scuttle almaya geldik ama bir Teemo kill'i aldık. Teemo da zaten Scuttle'a benziyor diyenler olabilir. Bence de Teemo Scuttle'a benziyor bu arada. Kaçacak mı yoksa bunun içinde falan mı bekleyecek? Daha flash varmış kanka bu adamın. Ben de yoldayım. Ben de yoldayım. Kaan'e yalandan bir şey vermeyin lütfen. Ama bizim Q'lar burada çok temizdi bu arada ya. Ben şunu biliyorum. Nautilus'u çok fazla oynadığım için biliyorum bunu. Nautilus Q atıyor. Çektiği yere değil de çektikten sonra bir de şöyle bir hareket yapıyor. O hareket yaptığı yere doğru Q atıyorsun. Ve burayı aynı bu şekilde taşıyorsun. Çok güzel. Blue alırken toptaki enteresan adama bir gank atmak istiyorum. Yani Teemo'dan bir mükemmel avcı almam lazım. Sonra uğraşmak istemiyorum. Muhtemelen bir mantara yakalanırız burada. Aynen öyle. Peki iyi olmadı sanki ama sonrasında kesersek çok da önemli değil ya. Word olmuş olur sonrasında kesersek. Bu adam hiç dodge atmayacak mı kanka? Şimdi yürüyorsun. Az kalsın ölüyorduk düz yürüdüğün için. Yani bir can kaçalım bırakın da. Adam hiç dodge atmadı. Şunu aldık. Şurada hiç hareket etmeden base attık.
Devamına ulti atarız ya. Sorun olmaz da çok can gelmiş adama. Ve de Vayne geldi. İşte buna kaza derim. Yani biraz fazla para geldi. O yüzden base'i bozdum. Bir posta daha orman döndükten sonra, hatta şu an 60 gold sonra Liandry tamamlanıyor. Tam olarak böyle bir şey istiyordum. Canoski denince akla hemen onunla da gelir. Az önce 700 gold shutdown vardı. Birkaç shutdown'ımız vardı ama yöne gidip botta bir kill aldıktan sonra shutdown 650'ye düşmüş. Kayn sanki ejdere gidiyor. Kayn ejdere gidiyorsa ben topu kesip hemen olarak şuna girmeye çalışacağım. Mantar var mıdır? Mantar yoktur. Kill var mıdır? Kill vardır. Garen abartmadan kanka. Abartmadan oynuyorsun. Bu adam dodge'lamıyor Q'ları. O yüzden dodge'lamadı. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Yani dodge'lamadığı için dümdüz atacağım. Genelde insanlar iyi oynamasına alışkın olduğum için Vetiman'ın da 11.000 bir lose'u var yani yeni başlamış daha hesap kasmaya, iyi oynar diye düşünüyorum. Adam dodge atmıyor. Yani zaten botta olduğunu biliyorduk. O yüzden Herald'ı bir güzel aldık. Bunu da ya mid'e ya topa açmak istiyorum ya. Yöne var mıdır öyle bir hata? Adamsın yine. Yöne'yi slow verdik. Flash aldık. Saygı flash'ı. Garen devam. Garen. Garen. Garen bot yazacaktım ama yani Garen bot bile değil bu adam. Helal lan sana. Bak. Azıcık flame atınca kendine geldi çocuk. Bu adamların burada görüşü falan filan yoktur. Vayne 7 level olmazsa bu wave ile beraber ona tek atacağım şimdi burada. Ben niye biliyorum bu adamın 7 level olacağını? SAS. Flash'ı var daha adamın ya. Yani 3 Q'ya düşürecektik normalde. Ama Q atacağın yere ben senin Q atarım zaten. Yani biz o işi çoktan yaptık, bitirdik hatta. Ne yapıyor? Düt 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 düt. Bir zamandan sonra çıldırma faslı başlıyor. Bu nasıl karthus? Benim junglem niye böyle oynamıyor? Canoski izleyenler, kanala abone olanlar zaten çoktan böyle oynamayı çözmüştür. Bu adamın Garen'e bence bir gank daha gitmeliyiz bu çocuk. Oo. O mantarları atılmış. Mayı gank atalım hemen o zaman bir tane. Tak. Adamım Garen. Oo, Ghost falan basıyor oğlum. Neymiş lan bu adam? Ghost'lu kaynağı. Kanka seni dodge'larız da yine sıkıntı orada ya. Oynayacaktık, oynayamadık. Çok güzel. Oraya kaçma. Şuraya gidecek çünkü. Yine iyidir ya. Drake alalım bu sefer. Bu arada benim heyecanlı olduğum kısım bu maçtan sonra ilk 10 maçın son maçına geçeceğiz. Yani inşallah bir aksilik olmazsa 10'da 10 yapmış olacağız. Yani şu ilk 10 maçları bitirince bir içim rahatlıyor. Ondan sonra lose alsan da olur, almasan da olur. Ama hani o ekranda 10'da 10 yazısı var ya. O işte beni tatmin eden şey.
Kanka. Güzeldi. Güzel oldu. Yani Gültekin'e yardım için ulti atarım ama alabilir mi? Ona da devam. Yani E bastığı için cana gelmiş bir. Adamsın Gültekin. Buradan var mıdır? Bir tane Q atarım. Oradan Vayne'e de bir tane vururum. GVG gibi maç ya. Bu arada canlar 19 Ağustos'ta yeni Metin 2 sunucusu açıldıktan sonra sabah akşam oraya da düzenli video gelecek. Hem yan kanala hem main kanala. Bu arada bunu almak saçmadır her zaman. Almaya gerek yok o yüzden. İki kanalda video gelecek. Eğer Metin 2 ya da diğer farklı oyunlara da ilgisi olanlar varsa, ki genelde sizin istediğiniz oyunları oynamaya çalışacağım işte. Şimdiden birkaç tane oyun önerisi geldi. Videoyu çekeceğim. Beğenilirse o serinin devamını getireceğim vesaire gibi bir durum söz konusu. İki kanal yürüteceğim için bu süreçte gerçekten çok yorulacağım. Destek çıkmak isteyen olursa diğer kanalda da sizleri bekliyorum. Açıklama kısmında linki var. Buraya Herald'ı açtık. Şuradan gelen Kayn'a birkaç tane Q. Aha, SAS. Kapat kayısı. Kapat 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 kapat. Yaşam bas, yaşam bas, yaşam bas. Ben Kayn'a o tipi olsaydım nickimi Kaynım ağrıyor yapardım. Hem Kaynı ağrıyor hem de böyle R'yi söyleyemeyen birisi için kaynım ağrıyor muhabbeti oluyor. Ve like gerisi Kaju geldi. Kaju geldiyse videoyu bir anda beğeniyorsun değil mi Kaju'm? Öldük öldük. Öldük çocuğum, bekle. Koş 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 koş. <laughs> Çok güzel oldu bu arada ama Canoski ölmesin. Canoski ölmesin, üzerine kill alabilir mi? Alamadık ama güzel. Hemen bir sonraki maça geçelim. Hareket etmeyin. Mantar falan filan var. Sizlere taktik yapacağımı söylemiştim. Şu anda 68 LP'yiz. 35 LP gelmiş. Benim bir maç dodge'ladıktan sonra bir maçta garanti olsun diye dodge'lamam lazım. Çünkü Silver 3 90 LP'lerde bırakmak istiyorum. İlk 10 maç bittikten sonra da bir win alıp hemen Silver'a gideceğiz. O yüzden böyle bir taktik uygulamamız gerekiyor. Canlar videonun arasına giriyorum. Maç dodge'lamanın mantığı aynen bu şekilde. Bu maçı dodge'ladık. 68 LP'ydik. Bir dodge attım. 65 LP'ye düştüm. İkinci dodge attım. 55 LP'ye düştüm. Şimdi win alsam daha iyi, Silver 3'ün sonlarında 90 LP'lerinde falan filan olacağım. İlk 10 maç bittikten sonra da bir win alıp 2 kişime atlayacağım. Bu taktiği zaten daha önceden de yapmıştım ama ben yine de göstermek istedim. Takkayla devam açık canlarım. Videoya tekrar hoş geldiniz. Şu anda Golden Smurf'ü artı Plus taklar gelmeye başladı bile hesaba. Yorumlarda bir kardeşimizin abi işte draft'ı da yorumlarsan sevinirim yazısını gördüm. Bundan sonraki videolarda bunu yapmaya çalışacağım. Onun dışında 40 bin aboneye herhalde yani bu videodan sonra ulaşır mıyız? Ulaşmış mıyızdır? Onu göreceğiz. Abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. 40 bin aboneden sonra hedeflerimiz tabii ki gelecek. Düzenli video yalanı attık attık attık. En son turnayı gözünden vurduk. Gerçekten de düzenli video attık bu arada. O kili Gültekin'im alır flash'ı atar bilmem ne. <gasps> Yakıştıramadım. Da bizde Aatrox Sport varmış de ben niye böyle AFK bekliyorum ya şurada. Yani baştan bir yürüsem ya.
O da flash atacak kanka. <laughs> Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Gel gel gel. Ben taşırım buraya. Gel ya gel. Bizim Jinx yok bu arada galiba. Burayı oynamalıyız. Jinx gel, Jinx gel, Jinx gel, Jinx gel, Jinx gel. Ne yap ne et gel. Jinx gel, Jinx gel, Jinx gel. Hayatını ortaya koy gel. Taşıyacağım. Uçuyorum çünkü kanka. Taşıyacağım ne yapıyor? Flash'ını alacağız en kötü. Taşıyamadık. Niye taşıyamadık diye sorarlar Canoski'ye bir. Jinx'in bir saatte gelmeyişi. Yani flame atacağım. Yani where are you kanka gerçekten. Canım sıkıldı. Karşı çok kötü oynuyor. Yani oynayışlarından direkt olarak çok kötü oynadıklarını anladım. Ben videoya daldığım için bir odaklanamadım. Öyle bir sorunumuz oldu. Böyle olunca da bir ayağımız kaydı. Q'lar aslında kötü falan filan. Biraz kötü atmışımdır belki. Ama normalde kesinlikle kaybetmeyeceğimiz bir yerde. Erken gelsem değiştirmedi değiştirdi. Eyvallah. Apayrı bir şey. Ama videodayız yani. Yeterince maçları sürekli taşıyoruz. Yani yine taşıyacağım elimden geldiğince. Aatrox Support'un olayını geçtim. Jinx kardeşimiz niye gelmedi? O kadar vakit niye gelmedi? Acaba şifayı bizim için kullanmış mıdır? Asıl sorulardan birisi de bu olacak zaten. Kötü başlanan maçlarda hiç videoda çok denk gelmedi. Redimizin çalındığı, rakibimizin redden başladığı olaylar çok fazla oldu ama bak oyuna geç başladık. Geç geldik. Orman dönmemiz çok geç olacak. Warwick erken başladı. Bizim takımda top lane intliyor, bot lane intliyor. Hani ilk 10 maçın son maçı ya. Hani 9'a 9 yaptık. Son maç geliyor. Riot Games limit test yapıyor. Bizim takıma stack platları verdi sağ olsun. Gerçi yalandan Smurfing gene ama bizim class Smurf değil tabii ki. Bu arada Irelia'nın flash'ın olmadığını düşünüyorum. Level 1'de. Orada bir flash attı sanki. Ama ona keşke izin vermeseydim. Bir Q at, Q at. Vur. Adamsın ya Gültekin. Doğru hareket kuruyor ölecek çünkü yoksa. Gültekin'e yardım. Lane'i pushlaması lazım burada. Ben CS'i kendim alırım. Bana push'a gerek yok. XP'mi dızlama diyor bana. Smite atıp 4 level olamadık ya. Oğlum bu Yampiri'ye ne kadar çok nerf gelmiş. Onlar bu arada galiba bizim Sion int Sion abi. Sion'u en son şurada gördüm. <laughs> Oğlum bu nasıl bir son maç bak. Harbi ayağımız kayacak. Hayır biz de kötü başladık. Takım da auto intleyince bir gerildim. Ben o zaman hemen oyuna odak modumu şöyle bir açayım. Bizim bot lane int'i koydu. Bot lane int diyeceğim artık bu bot lane'e. Ama canoski burada double alır mı? Canoski double alır mı yoksa? İki tane shutdown. İki tane shutdown. Ezreal'dan inanılmaz bir acemilik. O base'i niye atmazsın Ezreal sen? O base'i nasıl atmazsın? Abi işte şu anda da böyle. Hani canoski izleyicileri şey diyor. Tamam. Bu çocuk buradan oyunu taşır dedi ya. Tam oradayız şu anda. Jinx'in oyun bilgisi o kadar yerlerde ki daha base'den yeni çıktı. Benim lane'i pushlamama laf falan ediyor. Diyorsun. Diyorsun. Yakalandık. Aatrox gözükmesi belki beklerdim. Bu arada bu iki deli. Bunlar duo muydu chat'in bu arada? Alt olayım da ulti atarım belki. Ulti atıyorum.
Ulti bence iyi zamanda attık bu arada. Çünkü az kalsın Yumi'ler falan filan geliyordu. Top lane'e asist yapar mıyız? Top lane intlemekle meşgul. Asist yapamayız şu anda. Ama Irelia'ya güzelinden bir asist yaparız diye düşünüyorum. Lobumuz GG oldu. Güzel. Irelia kill lazımdı. Asisti lazımdı en kötü. Mükemmel avcı için. Şimdi geriye Sett kaldı. Sett'in shutdown'ı düşüyor. Niye? Çünkü Sion intlerken minyon kasıyor. Minyon kastığı için de artık rakibe sürekli gold vermeye devam edecek. Biz de bir yalandan öne geçtik diye de Sett'in shutdown'ı düştü. Adamım Sion. Normalde bize yardım etmeyecektin ama kanka benim LoL'de bir sorun var bu arada ya. Chat'te de çok yazanlar oldu. YouTube yorumlarına böyle böyle bende de lag var, bazı durumlarda sıkıntı oluyor diye. LoL'ün istenmesiyle ilgili bir problem var ya da Windows'la uyumlulukla alakalı bir sorun olduğunu umuyorum. Hemen geldim. Ultim var kanka. Bence sen intliyorsun da rakibi kesmeyi de istiyorsun diye yorumladım. Yatsak aşağı çok kötü olacak bu arada. Devamını keseceğini düşünüyorum kanka senin. Ultiyi gerçekten bu kadar geç mi attın yani? O kadar geç atmışsın ki ben orada en başta ultiyle falan girdin sandım. Neyse paramız ona göreymiş. İtemi alamadık. Gold çok ucunda kaldı. Aha ulti geldi, ulti geldi, ulti geldi. Minyon ölme, minyon ölme. Can ver, adamsın Yuumi. Adamsın Yuumi. Normalde Jinx ölecekti. <laughs> Jinx intlesin, devam etsin. Bir zamandan sonra para vermez inşallah. Burada karşı bir benim blue'su falan filan var. Ben bunu çalarım. Adam da benim çaldığımı görür. Gelir burada bir daha keserim diye düşünüyorum. Buradan şunu alıp öyle gideceğim top lane'e. Her zaman gold lazım bize canlar. Gültekin'e salsak da olur bu arada bunu. Yani keşke Gültekin'e salsaydım. Sion aldı ya. İşte bu güzel bir hareket oldu. Mid lane'im çok önde olduğu için bunu tabii ki açmam gereken yeri siz de biliyorsunuz. İlk gideceğim yer mid lane olacak tabii ki. Kestikten sonra da oyunu gerçekten açtık, hayırlı uğurlu olsun diyebileceğiz herhalde. Güzel oldu. VV ne yapıyor? VV ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik VV'den. Gültekin'den doğru hareket. Gel paracıklar. Para geldi. İkinci kulede düşer bu arada. Çok fazla minyon var. Rakip geç gelecek. Sadece Gültekin geri kalır mı? Gerçekten diğer kuleyi de alabilecek miyiz acaba? Yani gold'u boşa gitmesin de sonradan gelip alsak da olur. Gold'u boşa gitti. Tamam Gültekin adamsın. Şöyle önüme atıyorum hemen Q'yu atar diye. Kanka da senin skill niye öyle oldu? O orada düşer zaten. Yani Q'sunu yarım attı. Normalde ileri doğru atması lazımdı. Çünkü Q predict attım. Yani şu aralar Shadow Flame'i çok fazla seviyorum ya. Go Shadow Flame. Sett ne yapıyorsun? Kanka bizim kuleyi bizden izinsiz alıyorsun galiba sen.
Kaç şöyle. Yani flash'ı varmış. Gültekin'e hiç yakıştıramadım. Az önce solo kill'i verdi. Jinx 0-5 iken 3 tane kill almış. Shutdown vermeye falan filan başlamış. Adamım Jinx ya. Jinx büyümüş. Kendi geliştirmiş. Kanka şurada 12 level olup geleceğim, orayı taşırız bence. Ultiyi en baştan atacağım. <laughs> Bayılıyorum bu karaktere ya. Şimdi kanka ben Mejai'yi aldım. O yüzden bu killlerin hepsi bana çok önemli. Smite attık biz de kalsın, yine kalmadı ya. Vay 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 Warwick kardeşim benim canımın içi. Sen bana Mejai mi vereceksin de ben niye bir kill alamadım ya? Yuumi doğru kararı vermiş. <laughs> Kaç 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 Gültekin kaç. Bas. Adamsın. Gültekin'i ben troll ettim orada bu arada bir yandan da. Gültekin'i ben troll ettim bir yandan ve düştük. Şöyle ters yöne kaçsak, W'da oynasak. Kanka kesin şu adamı artık. Ultiyi de atayım hemen en başta. Sonra onun yanına yaklaşmayacağım. Aatrox kesebilir herhalde onu. Adamsın Aatrox. <laughs> Warwick 64 CS. Ben 169 CS'im. Hatta 173 CS'im. Hatta 177 CS'im. Kanka sanki size yardım lazım. Canoski hemen yardımımıza yetişti. Devam edin oraya. Adamsın. Biraz damage yok mu ya? Devam edin. Aslanım Sion vur kanka. Bu Sion olmamış. Kardeşim sen MR mı kastın? Ne oldu sana ya? Sunfire o kadar güçlü bir eşya mıymış? Güzel Q'lar Canoski'den. Bir Q daha. Şunu alabilir miyiz? Kaçmayacağım çünkü. Çok iyi oldu bu. Bu arada galiba dakika 18'de yetişebilecek miyiz? 19'da yetişeceğiz ya. Yani Drake'i almakla uğraşmasaydım yapardım rahat da. 200 CS hadi. Kanka matematik GG benim. 199 NT diyelim. 666 AP. Hemen değiştirdik bir anda 733 AP Warwick'e 6 level diff attık. Warwick'in 3 katı CS yaptık. Ulan bu videoya ne başlıklar çıkarmış da. Son maçı, ilk 10 maçın son maçını attığım için artık ilk 10 maçı attık, hangi lige yerleşik yazacağız. Aslansın kaplansın. Exhaust'u sete attık. True damage'ini engellemiyor ama olsun. Ultiyi en başta atıyorum. Bozacak kimse yok zaten. Ne vurduk be. Ne vurdun Jones gibi. Irelia tek miymiş? O Irelia'yı yakalamak lazım. Herald de inşallah bu kuleye gitmez bu arada. <laughs> Aynen kardeşim, Aras Kargo. Ve ilk 10 maçımızın 10'unu da yenerek yerleştirme maçlarımızı tamamlamış bulunmaktayız. Seride kastığımızda da aynısını yapmıştık zaten. West'te de aynısını yaptık. Bizim için artık alışılmış, çok normal olan şeyler. Aksi bir durum olması sıkıntıydı yani zaten. Tabii işin gırgırındayım canlar. Çok Anlık şeyler yaşayan dostlarım da olabilir. Ben Lelo Kasan kardeşlerim için söylüyorum. Onların ilk 10 maçında talihsizlikler yaşanmış olabilir. Gültekin'e onuru verdikten sonra, klasiğinden sonra da ilk 10 maçımızı tamamlamış bulunmaktayız. Seri tam gaz devam edecek. Bir taktik yapmıştım biliyorsunuz, maç arasında sizlere gösterdim. Bir maç dodge'ladım, 3 LP gitti. Bir maç daha dodge'ladım, eksi 13 LP gitti. Normalde Silver 2 3 LP olmamız gerekirken Silver 3 90 LP olduk. Niye böyle bir şey yaptı canoski? Çünkü canoski şu anda ilk 10 maçtan sonra aldığı ilk win'in hemen akabinde Silver 1'e yerleşecek. MMR adam. Yani onları artık söylemeye gerek yok. İlk 10 maçta şöyle gördüğünüz gibi hayırlı uğurlu olsun. Hasarda Gültekin bizi geçmesin. Nasıl geçebilir yani? Sizleri seviyorum. Tak. Görüşmek üzere.